Poğaçalarımız fırından çıktı. Şekli çok güzel. Tadı da bir o kadar güzel. Şöyle göstereyim. Şöyle koparalım. İçine bakalım, iç dokusuna. Aynı hamurdan iki çeşit yaptık, söylemiştik. Simitlerimiz. İnanın hiç dışarıdan simit almanıza gerek yok. Şöyle simitimizi de parçalayalım. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Unumuzu eliyoruz mutlaka. Elenmiş unumuzun ortasına mayamızı koyuyoruz. Yaş maya. Arkadaşlar, aynı hamurdan poğaça ve simit yapacağız. Bir yemek kaşığı kadar şekerimiz var. Şöyle bir maya ve şekeri karıştıralım. 1 su bardağı süt, 2 su bardağı su ekliyoruz. Unumuz 1 kilogramdan birazcık fazla. Yarım çay bardağı su bardağı sıvı yağımız var. 125 gram eritilmiş tereyağımız var. Ve tuzumuzu ekleyerek hamurumuzu yoğuralım. Şöyle tuzumuzu da ekleyelim. Hemen hemen 1,5 tatlı kaşığı kadar karıştırarak sonra elimizle hamurumuzu yumuşak bir hamur haline getirelim. Hamurumuzu yoğurduk. Yumuşak bir hamur. Mayalanmaya bırakalım.
Hamurumuz gayet güzel kabarmış. Hamurumuzdan şöyle küçük ceviz kadar bezeleri yapıyoruz. İçerisini açarak şöyle patates koyarak kapatıyoruz. Diğerine peynir koyarak kapatıyoruz. Bu iç harcı isteğinize bağlı. Nasıl seviyorsanız o harcı koyabilirsiniz. 2. Üçüncüye de tekrar peynir koyalım. Şöyle yuvarlayarak üçünü bir araya getirerek şöyle bir kalıbımıza, görüntüsü muhteşem güzel bir poğaçalar oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Beğeneceğinizden eminim. Beni buraya kadar da izlediyseniz yorum ve beğenilerinizi de bekliyorum. Patatesimizden koyalım. Peynir ekleyelim. Böyle yapmaya devam edeceğiz. Üçünü bir araya getiriyoruz. Simitimizi yapıyoruz. Şöyle elimize bir parça alarak mandalinadan büyük, portakaldan biraz küçük olarak şöyle iyice yuvarlayalım. Her tarafı eşit şekilde olsun simitlerimizin. Sonra etrafını da dolayalım. Birleştirerek pekmezle suya bulayalım ve susama, bolca susamlayalım. Çok güzel oluyor simitlerimiz. Hiç pastaneyi aratmaz. Mutlaka deneyin. Beğeneceğinizden eminim. Evet, simitler de böyle yapmaya devam ediyorum.
Tepsi mayası da geliyor. Şöyle yumurtamızı üzerlerine yumurtalarımızı sürelim. Görüntüsü güzel, hoş bir poğaça. Evet, devam edeyim sürmeye. Şöyle susam yapalım. Bir hamurdan simit ve poğaça yaptık. Çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Poğaçalarımızı önceden ısıtılmış 170 dereceli fırınımıza götürüyoruz. Poğaçalarımız.